Covid-19 çok kolay bulaşan bir virüstür. İdeal yayılma ortamı ise dar alana sıkışmış kalabalıklardır. Güney Kore'de ülkedeki tüm vakaların 3'te 2'si tek bir kadının bir kiliseyi ziyaretinden kaynaklandı. İspanya ve İtalya'daki salgının önlenemez yükselişi tek bir futbol maçına bağlandı. İran'da Kum şehrindeki bir dini toplantı salgının hızla yayılmasına sebep oldu. Son olarak ülkemizde Buca cezaevinde tek bir kişi virüsü aynı koğuştaki 64 kişiye bulaştırdı. Görüldüğü gibi kalabalık ve sıkışık ortamda virüsün yayılma hızı patlama şeklindedir. Singapur ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde salgın normal hızında seyrederken göçmen işçi kampları salgının katlamalı olarak artmasına sebep oldu. Bu işçi kampları dar alana sıkışmış 7/24 yakın temas halindeki insanlardan oluşmaktadır. İşçiler 4, 6 veya 8 kişilik koğuşlarda yatar, banyo, tuvalet, mutfak, çamaşırhane, yemekhane ve bahçeleri ortaktır. Daha zorlu koşullara sahip cezaevlerinde salgının patlama şeklinde yayılmasının sürpriz olmayacağı ise çok açıktır. Covid'in kapalı ve sıkışık bir yere girdikten sonra içerideki herkese bulaşacağı ve bunu durdurmanın mümkün olmayacağı kesindir. Dışarıda sosyal mesafe ve izolasyon tedbirleri alınırken bunu cezaevlerinde uygulamak mümkün değildir. Bu yüzden tek çözüm adli kontrol şartıyla tahliye etmektir. Aksi takdirde yüz binlerce insanı bir arada kapalı tutmaya devam etmek bir nevi toplu idamdan farklı olmayacaktır. Kaldı ki cezaevlerindekilerin önemli bir bölümü yargılaması devam eden ceza almamış tutuklulardır. Yargılama sonucunda beraat de edebilir, mahkum da olabilir. Aksi ispatlanıncaya kadar herkes masumdur. Bu yüzden tutuklular öncelikli olmak üzere bu insanlarımızın elektronik kelepçe gibi imkanlar kullanılarak ev hapsine alınmaları mantıklı tek çözüm görünmektedir. Aksi takdirde cezaevleri kuluçka makinesi gibi çalışacak, virüs üretim merkezleri haline gelecektir. Acilen harekete geçilmezse binlerce cezaevi personeli ile birlikte 200 binden fazla tutuklu ve hükümlü ölüme terk edilmiş olacaktır. Toplu ölümler bir defa başladı mı seri bir şekilde devam eder. İnsanlar yürüyerek girdikleri cezaevlerinden ceset torbalarıyla çıkarılmaya başlamadan önce kontrollü tahliyeler acilen başlamalıdır.